Ben ömrümde ilk defa biniyorum.
Çok iyi değil mi? Zıpla. Hadi bir, iki, üç.
Aynı anda.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Oha lan.
Oha lan.
Olmuyor. Olmuyor benim. Olmuyor. Ne yapıyorsun?
O ayak hareketi gereksiz gibiydi.
Mesnevi'den ders aldım.
Evet. Devam. Aferin.
Evet, Erdi takıldı.
Koştur.
Düşüyordum sonsuza.
İyi misin? Ne oldu?
Elim çok kötü oldu.
Bu mu?
Burada.
Ah!
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak.
Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını.